Hepinize merhaba arkadaşlar. Kanalımıza hoş geldiniz. Bugün sizler için Fransa'da ev kiraları, biz ne kadar kira ödüyoruz, elektrik, su, doğalgaz sistemi nasıl işliyor, vergilendirme sisteminde neler yaşıyoruz, aracımızın kaskosu ne kadar? O zaman şimdi sizlere detayları paylaşayım. Daha önce oturduğumuz ev 1+1'di. Bir otoparkımız vardı. Buraya notlarını aldım zaten sizler için. Kirası 670 euroydu. Bunun içinde su, sıcak su ve evin ısınma sistemiyle birlikte hepsi tek kalemde, bir de bir araçlık otopark yerimiz vardı. 670 euro. Şimdi bina güneş sisteminle, güneş enerji sisteminle ısındığı için zaten çoğu yeni binada artık hani doğalgaz fazla yok burada da. Hep güneş enerjisiyle ısınıyor. Hem bizim için karlı oluyor hem çevreye de bir karı olmuş oluyor. Bunun dışında yani yine tekrar toparlarsam 1+1 ev kirası 670 euro. Bizim de bir önceki oturduğumuz ev Paris'e 35 kilometre yakınlıktaydı. Onun dışında elektrik aylık 23 euro ödüyorduk. Bunda böyle bir sistem var zaten. Yıllık ortalamanız belirliyor. Atıyorum yıl sonunda çok kullandıysanız 25 liraya çıkar. Az kullandıysanız 18 liraya düşer gibi bir pozisyon oluşuyordu. Bizim sürekli ya hiçbir zaman fazla ödemedik değil mi yavrum sonuçta?
Yok.
Üstüne çıkmadık. Hep 22 euro, 23 euro civarlarında gitti. Evin telefon ve internet faturası 20 euro. Onun dışında ev sigortamız var. O da 20 euro. Ne oluyor? Eşimle beraber benim sınırsız internet vesaire konuşma her şey içinde 20 euro da cep telefonu faturalarımız var. Toplamda ne etmiş oluyor? 1+1 evimizin elektrik, su, internet faturaları, sigortası dahil olmak üzere toplam 793 euro ediyor. Şimdi taşındığımız ev ise yaklaşık 3 ay oldu değil mi yavrum?
Evet.
2+1'e geçtik. Buranın kirası arkadaşlar 870 euro. Aynı şekilde su, yani soğuk su, sıcak su ve ısınmamız dahil olmak üzere. Burada iki tane otoparkımız var. Kendi araçlarımız için. Elektrik faturası burada 36 euro oldu. Çünkü ev daha büyük doğal olarak. Ama dediğim gibi bu yıl sonunda muhakkak yine düşecek. Çünkü biz fazla elektrik kullanmadığımız için. Harcamalarımıza göre dediğim gibi bu aşağıya da yukarı oynamakta. Telefon ve internet yine aynı şekilde aktarma yaptık zaten. Ona da 20 euro ödüyoruz. Ev sigortamız 25 euro oldu. Çünkü bir oda daha fazla olduğu için 2+1 evimiz. Onun dışında cep telefonu yine aynı şekilde 20 euro ödüyoruz. İkimiz için de toplamda 40 euro. Bunun toplamına kadar bakalım. 2+1 evimizde ise toplamda elektrik, ısınma, cep telefonlarımız, evin interneti dahil olmak üzere 991 euro ödüyoruz. Buradaki evimiz de aynı şekilde yine arkadaşlar. Paris'e 35-37 kilometre civarlarında böyle. Zaten Paris'in etrafında bayağı bir banliyö var. Tabii ki bu bizim oturduğumuz muhitin kira fiyatları. Doğal olarak daha da yüksek olabiliyor, daha da alçak olabiliyor. Doğru mu yavrum?
Her mühite göre farklı.
Yani biz iki kişilik bir aileyiz şu an sonuçta.
İnternet, elektrik vesaire, hani bunlar ev büyüdükçe, şimdi 3+1 evde oturduğunuz zaman elektrik 100 euro da gelebilir yani. Bu kullanıma bağlı bir şey. Biz kendi kartiyemizde oturduğumuz bölgedeki fiyatları paylaşıyorum sizle. Tabii ki Paris'e yani yaklaştıkça atıyorum yani Şanzelize'de oturacak halimiz yok zaten sonuçta. Gittikçe fiyatlar artıyor. Ne oluyor? Zaten Paris'teki eski evlerde biliyorsun yavrum, sen de Paris doğumlu olduğun için genelde 1+1 evler. Paris'teki eski binalardakiler yani.
Evet.
Ama tabii ki fiyatlar daha uçurum. Çünkü tarihini koruduğu için Fransa'da. Yeni yapılar, biz daha böyle biraz daha köy tarafındayız. Daha sakin, daha güzel bir hayat. Göl etrafımızda falan böyle. Daha keyifli oluyor. Arabayla da her imkan yanınızda. Benzinci, alışveriş yerleri, eczaneler, hastaneler, her şey zaten var. Atıyorum atlayıp kahve içmeye, yemek yemeye ya da canı sıkıldığı zaman Paris'e gitmek yarım saat sonuçta. Bizim için çok da bir önemi yok ayrıyetten. Bu arada Fransa'da simik yani asgari ücret 1200 euro civarlarında. Doğru mu yavrum?
Evet.
Ortalaması bu. Ama yani hani 1200 euroya nasıl çalışıyor insanlar? 1200 euro sabit maaşı var. Üstüne prim. Doğru mu? İşte hani yemek parası vesaire vesaire. Yani bir daha önceki videolarımda da bahsetmiş olduğum gibi yani minimum en azından 1500-1600 euro gibi bir rakam kazanıyor insanlar. Şimdi şöyle geldiğimiz zaman iki kişilik bir aile için Paris'e böyle ortalama yakınlıkta oturduğunuzda 2+1 ev için 991 euro tak bir gideriniz olmuş oluyor. Doğru mu?
Hı hı.
Doğru. Şimdi ise diğer merak edilen konu arabalar hakkında. Burada şimdi atıyorum X bir araba beğendik. Ne yapıyoruz? Arabayı satın alacaksınız. Aynı kart kriz bedeli, satış bedelini yapıyorsunuz. Bu da aynı şekilde motor hacmi ile alakalı. Ben kendimizden yine örnek vereceğim şimdi sizlere. Şimdi bizde olan BMW 3000 motor. Bu aracı almak için biz 500 euro bir ruhsat parası ödedik araca. Diğer aracımız Opel Corsa. O 1300 motor. Onun için ödediğimiz para 140 euro. Doğal olarak motor hacmine, yaşına ve hani modeline göre, sınıfına, segmentine göre bunlar tabii ki değişiklik gösteriyor. Ondan sonra araç muayenesi var burada. 60 euro. 2 yılda bir yapıyorsunuz bunu. Zaten satın aldığınız zaman o kişi onu yapmış oluyor ki siz de arabanızın hani bakıp hataları var mı yok mu diye o para sizden çıkmış olmuyor. Siz 2 yılda bir 60 euro vererek o belki 2 yılda bir 2 lira 3 lira oynuyor fiyatları. Ben bugünün kurundan bahsediyorum. 60 euro verip aracınızı satın alıp başka bir şeyiniz kalmıyor. Kasko fiyatları ise biz şimdi burada BMW'ye ödediğimiz kasko fiyatı 120 euro full kasko. Corsa'nınki de 40 euro. Bugün aynı şekilde motor hacmi ve arabanın segmentiyle alakalı. Onun dışında herhangi bir vergilendirmemiz yok. Sadece dediğim gibi aylık kasko ücreti ödüyoruz burada. 2 yılda da bir sadece muayenesini yaptırıyoruz arabanın, kontrol tekniğini. Herhangi bir işlem, başka bir ödememiz olmuyor araçlara.
2+1 evde yaşayarak arkadaşlar bahsettiğim gibi elektrik, su, ısınma, cep telefonları, internet faturaların toplamı ortalama 1000 euro ediyor. Bunun dışında market alışverişiniz, özel alışverişiniz, yani giderlerimiz vesaire bunlara tabii ki ekleniyor. Zaten sizlere de bahsettiğim gibi yorumlarda da geliyordu market alışverişi. İnşallah önümüzdeki günlerde aylık alışverişimizi de videosunu çekeceğiz, size paylaşacağız. Buna göre ortalama orada da ne kadar harcadığımızı sizlere göstermeye çalışacağım. Ondan sonra ortalama bir hesap birlikte tekrar çıkartırız. Umarım videoyu beğenmişsinizdir arkadaşlar. Sizler de merak ettiğiniz konular hakkında yorumlar bölümüne yazarsanız biz de elimizden geldiği en kısa sürede içerikleri paylaşıp sizlerin sorularına yanıt vermiş oluruz. Bu arada tekrar güzel yorumlarınız için teşekkür ederiz. Eşimle birlikte çok güzel yorumlarınız geliyor. Bizi sevindiriyorsunuz. Umarım hep birlikte daha güzel günlere, daha büyük bir aile olma hedefinde ilerleriz. Lütfen kanalımıza abone olmayı unutmayın. Videolarımızı beğenmeyi, paylaşmayı. Kendinize iyi bakın. Paris'ten selamlar. Hoşça kalın.
Hoşça kalın.
Kahvemi de unuttum, bari şimdi içeyim. Bunun için de bir video çekeceğim yani. Espresso muhteşem. Bay bay.